Salih Bey Ankara'da efendim.
Salih Bey geldi Ankara'dan efendim. Çakmağını bırakmış bizde dün gece. Haberi olsun. Çiğdem aradı dersiniz, iyi günler, hemen arasın gelince.
Günaydın.
Günaydın.
Ne o? Yoksa sevinmedin mi geldiğime?
Dün gelsen daha çok sevinirdim.
Ben de. Ama ancak bu sabah çıktı imzadan. Biliyorsun Ankara bir alem. Artık tamam Zehracığım. Bu ihaleyi de kotardık demektir. Şu Taşpınar'ın şeyleri, raporlarını bir gözden geçirmek gerekiyor.
Günaydın.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizin bu jet hızıyla yükselişiniz benim de uykularımı kaçırmaya başladı Salih Bey.
Tek başıma yükselmedim Kerem Bey. Birlikte oldukça kimse düşüremez bizi.
Oldum bittim korkutmuştur beni Cemal. Bize karşı her büyük eksiltmeyi kaybetmesinden de korkuyorum.
Cemal Bey'i sizden iyi tanıdığımı ispatladım. Çok büyütüyorsunuz gözünüzde.
Ben sadece kazanacak olanı desteklerim.
Ben de kazanırım. <laughs>
Bak Aysel'cim, teknik raporlar burada. Bu dosyalarda Taşpınar'ın ihale belgeleri filan. Salih Bey'in iş takip mektupları, Karabük'te Erdemir'le yazışmalar.
Peki Zehra Hanım siz?
Ben işi bıraktım Aysel.
Ne kadar istiyorsunuz şimdi?
4 milyon kadar bir eksiğimiz var.
Taşpınar'ın raporlarını görebilir miyim?
Tabii. Zehra Hanım.
Buyurun beyefendi.
Zehra Hanım yok mu?
Hayır efendim, bir emriniz mi vardı?
Taşpınar'ın dosyasını getirin.
Baş üstüne efendim.
Efendim.
Şükür Salih Bey, bu üçüncü arayışım.
Ha, buyurun.
Söyledi mi sekreteriniz çakmağınızı unutmuşsunuz gece, sabah aradım, Ankara'da sanıyorlardı sizi. Alo?
Efendim?
Tarabya'ya gidiyoruz bu akşam değil mi?
Bakalım, gelmeye çalışacağım. Babanızı vereyim mi?
Aa, babişko orada mı? Verin bana onu, sizi o kandırır ancak.
Senden kurtulamayacak mıyım kızım?
Bunlar değil be kızım.
Zehra Hanım bana bunları verdi efendim.
Zehra Hanım nerede?
İşi bıraktığını söyledi, gitti efendim.
Peki. Git bana Taşpınar dosyasını bul.
Emredersiniz.
Kandırmak kolay mı Salih Bey? O bizi kandırmasın da.
Patron geldi mi?
Siz yan odaya geçin, ben haber vereyim.
Aysel Hanım.
Efendim?
Hoş geldin.
Hoş bulduk Salih.
Nasıl gidiyoruz?
Bilmem ki, iyi olacağız.
Hazırladılar mı zarfı?
Daha değil galiba. Çok gizli tutuyorlar bu sefer, korkuyorum. Benden de kuşkulanıyorlar galiba.
Aman Nazif!
Bulacağız bir yolunu.
%10'a çıktı hissen.
<laughs> Sağ ol.
Buldun mu?
Bulamıyorum beyefendi, yok.
Yok mu? Deli misin sen? Ben bakayım.
Zehra Hanım yok mu?
Ayrılmaya kalkıyor bizden.
Oo, kadınlardan korkarım ben.
Zehra mı bizi ele verecek? Hastasın.
Haklısın, hastayımdır.
Alo? Alo? Zehra Hanım, alo!
Alo? Zehra! Zehra!
Efendim.
Merhaba Zehra Hanım.
Merhaba efendim.
Bir hatırınızı sorayım dedim.
Sağ olun.
Salih'te işten ayrıldığınızı duydum. Çok üzüldüm Zehra Hanım. Bize emeği geçmiş arkadaşların sıkıntıya düşmesine gönlümüz razı olmaz. İşiniz sizi bekliyor.
Sağ olun. İş düşünmüyorum henüz.
Düşündüğünüz zaman işinizin başına geçebilirsiniz. Hem de daha iyi bir ücret.
Nazik ilginiz için sağ olun.
İyi günler Zehra Hanım.
İyi günler.
Merhaba. Bu kadar kolay bırakabilirdin demek beni.
Sen neleri kolay yapmadın ki?
Ne yaptıysam sana kavuşmak için yaptım.
Kopmak istesen daha ne yapardın?
Niye beni anlamıyorsun bir tanem? Hayatımın en dar boğazından geçiyorum. Ecel köprüsü bu. Bir düştüm mü?
Ne gereği vardı bu yolların? Daha kolay mutlu olamaz mıydık?
El kapılarında sürünerek mi?
Onursuzluk içinde sürünüyoruz şimdi de!
Katlanacağım bazı şeylere. Biraz daha paraya ihtiyacım var, o kadar.
Artık hep paraya ihtiyacın olacak. Bakışlarındaki anlam bile değişti. Söylediğin tek doğru söz para sözü. Onun da özünde yalan yatıyor.
Havaalanında karşıladılar beni dün akşam Kerami Beyler. Bu yüzden yalan söylemek zorunda kaldım sana da.
Bu kaçıncı karşılayışları?
Bağışla beni Zehracığım. Ama biliyorsun seni ne kadar sevdiğimi.
Hiçbir şey bilmiyorum ben artık.
Hemen evlenelim istersen. Sadece bunu düşündüm her zaman. Ama biliyorsun şartlarımızı. Ancak geliyoruz kendimize. Taşpınar santralları ihalesi biter bitmez evlenelim. En tehlikeli iş bu biliyorsun.
Biliyorum.
Gene de fazla beklemeyeceğiz artık. Bu karar günümüzün şerefine. Sevinmemiş gibisin.
Sevindim.
Ha sahi, o Taşpınar raporu nerede Zehra? O salak kız bulamıyor bir türlü. Aysel'e teslim etmemiş miydim?
Bilmem. Etmişimdir herhalde.
Hatırlamaya çalış Zehracığım. Kerami Bey dosyayı bekliyor bizden.
Benden beklemiyor.
Hadi sakla projeyi de çıkmaza girelim. Zaten zor razı ettik Kerami.
Beni de kolay razı edemeyeceksin.
Zehra.
Hesaplarım var artık.
Bırak maskaralığı.
Yalnız sen mi maskara olacaksın?
Bana bak Zehra. Kaybedecek bir dakikan bile yok, anlıyor musun? Beceremeyeceğin oyunlara kalkma.
Cemal Bey'deyim artık. Demin telefonda anlaştık. Benim beceremeyeceğim oyunları o becerir.
Demek sen.
Evet, tam düşündüğün gibi.
Vay aşağılık!
Aşağılıklara layıksın sen!
Oyun oynayacaksın sen bana! Ulan kahpe! Nerede projeler? Nerede diyorum sana, söyle! Alo, ne var? Ne oldu?
Çok affedersiniz. Kartotekslerin arasına düşmüş Taşpınar dosyası. Şimdi buldum.
Allah cezanızı versin. Demek oynadın benimle.
Oyuna bile değmezsin. Defol buradan! Defol diyorum, defol! Duymaya, görmeye tahammülüm yok artık seni! Defol! <laughs>